Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yeni videomuzdan önce yeni bir çekilişimiz var arkadaşlar. Champions 2024 set çekilişimizin kazananı açıklandı. Tam olarak şurada. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun ve yeni bir Champions 2024 set çekilişiyle daha karşınızdayım. Tabii ki bizde VP çok arkadaşlar. Random VP'leri alıyorum alıyorum, sizlere dağıtıyorum. O yüzden yeni Champions set çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Videoyla alakalı videomun normal 1 ila 5 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Aynı zamanda açıklamalarda linki vardır. Instagram'dan takip et, fotoğraflarımı beğen ve Discord sunucuma katıl. Bu 5 madde yaptığınız zaman Champions 2024 set çekilişinin ikinci çekilişine katılmış olabilirsiniz. Yaklaşık bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Yani bir hafta içerisindeki tüm videolara katılabileceksiniz. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlarım.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet dostlarım, evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Ödepin'den random VP alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bronz VP paketi 150 ile 1200 VP arasında çıkıyor. Biliyorsunuz bu bizim bütçemize uygun olduğu için arkadaşlar, böyle çok bütçe zorlamadığı için 40 Türk lirasını bunu almak istiyorum. Fazla vakit kaybetmeden bunu alacağım. Siz almak isterseniz elmas VP paketi, yücelik VP paketi, Immortal ve Radiant VP paketi alabilirsiniz. Radiant VP paketinden 2 adet 7300 veya 2 adet 1200 VP çıkıyor. Haberiniz olsun bu arada dostlarım. Yani Radiant VP paketi alarak da bunu yaşayabilirsiniz. Bunu tecrübe edebilirsiniz. Radiant VP paketi alacağız. Alacağız. Zamanı gelince alacağım. Siz de almak isterseniz açıklamalarının üstünden Ödepin'den alabilirsiniz Random VP. Aynı zamanda hesaplara da göz atabilirsiniz. Kostümlere göz atabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde 40 TL sepete ekledim arkadaşlar ve daha sonrasında sepete git diyorum. Bakın çok hızlı şekilde burada bronz VP paketimi 40 TL'ye alacağım arkadaşlar. 39.90 hatta 40 bile değil yani. Ödepin cüzdanımda 40 TL 21 kuruşum var. Bakiyemi ödeyi seçtim. Bakiyeli ödeyi tıkladım. Geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. O sırada birazcık Instagram'ı geziyorum ben arkadaşlar. Siz de beni Instagram'dan takip ederek bana güzel destek olabilirsiniz. Şimdi Instagram'ı birazcık gezelim. Siparişimiz gelene kadar. Hoppala. Bak tam Instagram'da böyle pıtı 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 gezerken kendi fotoğraflarımı ve videolarımı izlerken burada geldi. Epinimizi kopyalıyoruz ve giriyoruz. Bakalım arkadaşlar epinimiz kaç VP verecek bizlere. Bismillah diyerekten şu VP'ye girmek istiyorum. VP'ler daha da zamlanabilir arkadaşlar. Daha da zamlanmadan dediğim gibi açıklamaların üstüne Ödepin'den siz de random VP almayı unutmayın. Aynı zamanda her zaman söylüyorum, hesaplara göz atabilirsiniz. Göndere bastım kardeşim benim. Bismillah <laughs> deyip abi. <laughs> İşte bak bu. İşte ben buna bayılıyorum. 1200 VP çıkarmaya bayılıyorum ucuz abi. 40 TL'ye 1200 VP çıkardım ve şu anda istediğim herhangi bir kostümü, bak istediğim herhangi bir mağazaya gelen kostümü alabiliyorum arkadaşlar. Alabiliyorum ve bu sayede envanterime bayağı bir kostüm almış oluyorum. Siz de bunun gibi envanter yapmak istiyorsanız dediğim gibi Ödepin'i tercih edebilirsiniz ve size öyle bir dereceli maç izlettireceğim ki artı 20 kill. Muazzam bir maç. Dereceli maçımızda görüşmek üzere. Evet dostlarım, evet kardeşlerim. Dereceli maçımıza geçmiş bulunmaktayız. VP'mizi aldık. Ödepin'den VP'yi aldıktan sonra benim minimum mutluluk, yani bunun sayesinde Champions 2020 setini almıştım biliyorsunuz ki. Şimdi Champions kılıç hakkında birazcık konuşalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz abi buna? Ne diyorsunuz kardeşim? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Gelin bunu birazcık konuşalım yani. Ben çok aşırı yükselmedim, onu söyleyeyim. Daha iyisi olabilirdi. Kesinlikle söylüyorum.
Abi çocuktaki özgüvene bakar mısın? Şaka gibi çocuk.
Dolduruyorum. Bak burası.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. İlk iki turun günahı olur mu? Olmaz kardeşim. Vandalımızı aldı. Yıldız belası. Mükemmel vandal olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle pik atarım. Bir de geldim pik attım. Picato. Picato. Benim ben.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bir düşman kaldı.
Aa. Aa. Tüm killerim çalındı arkadaşlar. Gözünüzün önünde hem de. Gözünüzün önünde yani. Bu ne?
Allah Allah. <laughs>
Aha burada birileri var. Doğru mu duydum? Merhabalar efendim. Merhabalar efendim. Merhabalar efendim.
Bir düşman kaldı.
Efendim.
Tabii efendim.
Ne oluyor? Berk Yüncü coştu. Berk Yüncü her zaman olduğu gibi o hamleleri yapar.
Ne görecekler ki?
Yapan zi, uçan zi, kaçan zi. Dördüncü kill. Dördüncü kill gelmedi. 80 vurdum ama olur. Kardeşim bedava kill ya. Al şunu işte. Ne yapıyorsun oğlum? Nice. Efendim diye diye adam vurdum. Böyle bir şey olamaz.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Ne görecekler ki?
Merhabalar.
Gözlerini kapatalım.
Warehouse.
Titriyecekler.
Inside the warehouse.
Bir düşman kaldı.
Bir.
Orada.
Yani gerçekten şu Valorant'ı bir tık çıtırdan bitirmiş olabilirim. Bak çıtırdan.
Hadi bakalım ufaklaştır bizi.
Anladın mı? Çok az böyle bitirmiş olabilirim arkadaşlar. O yüzden bu videoyu bir beğeninizi alırım. Bir beğeninizi, bir aboneliğinizi alırım arkadaşlar. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Her gün saat 6'da yeni video olduğunu bildiğiniz halde neden bazı videolar az izleniyor? Bunu bana biri söylesin kardeşim. Yani her gün saat 6'da video olduğunu söylediğimiz halde neredesiniz arkadaşlar? Bana bunun cevabını birisi versin, gözünü sevdiklerim. Vallahi bak inanamıyorum yani.
Av başladı.
Tabii sen.
Adios.
Maybe just right.
They have Odin. Smoke bitmesi 5 saniye, 5, 4, 3, 2. Biraz daha hızlı bitti. Erken bitti smoke. Oğlum adamlar B'de birader, sen hala ne istiyorsun ya?
Mark.
Oğlum burada ne yapıyorsun ya sen? Sen burada ne yapıyorsun güzel kardeşim yani? Berk Yüncü Reyna ile bile lurk atar. Reyna ile bile lurker Yüncü.
Hani derin nefes almalı falan.
İşte bu arkadaşlar. Böyle haresi açılınca çok iyi duruyor bu arada. Onu söyleyeyim. Haresi açılmasa çöp. Açılırsa güzel.
Yolumdan.
Aynen çekildik kardeşim yanından. Gel bakayım buraya.
Taret gitti.
Oo. Helal kardeşim benim. <laughs> Ya short oynarım ki. Bu ne kanka?
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Gel.
One.
Merhabalar efendim.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Ya hayır ya, mermim bitti oğlum. <laughs> Mermi bitmese sana var ya. O asla yok kardeşim. Mermi bitmese sen beni vuramazsın. Nice.
Hepsi mi öldü?
Muazzam.
Yapmam gereken
Muazzam takım. İşte bak, VP'yi aldıktan sonra bizim takıma mutluluk arkadaşlar. Yani beni o kadar çok seviyor ki takım.
Caymak üzereler.
Hani anladın mı? Muhabbeti anladın mı? Ben anlamadım.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz. Kankuş Spike'ı kuracak. Bir düşman kaldı.
<laughs> Muazzam bir şeyim yani. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Gel buraya, gel buraya. 12 tane kilim var. Asla benimle aşk atma Omen. Omen gel, shorttasın Omen. Ya kardeşime bakar mısın?
Ebelik.
<laughs> Abi inanılmaz. Ya Valorant seviyorum kardeşim. Koşarak adama HS atmışım kardeşim. HS. Koşarak yani. İnanılmaz.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapat.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim bak ama. Ya rakip takımı resmen. Bak resmen hani şey yapıyorum yani. Yiyorum abi. Adamları yiyorum babuş. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi ya. Gel buraya. Gel buraya. Ama bak ne diyorum size. Only one tap şekli şemalisi arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
16 kill oldu oğlum. Berk Yüncü fena sapıttı.
Spike'ımız düştü.
Fena sapıttım kanka bu arada. Yani böyle bir şey olamaz. 17 ne abi? 17 kill ne? Şanslıyım bu arada. Ciddi söylüyorum ya. Bak gerçekten çok şanslı maç. İnanılmaz şanslı bir maç. Ama acaba? Evet, let's go be, let's go be. Maybe mid one. Abi hayır be.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka biz bu maçı verdik bu arada, ben size söyleyeyim arkadaşlar ya. Çok ciddi söylüyorum. Rakip bayağı iyi oynamaya başladı şu an. Fenty abi. Artık win alma vakti arkadaşlar. Vallahi bak Phantom'ı aldım. Uğurlu Phantom'ı aldım. Kardeşim benim. Uf, çok iyi kostüm ya. Şu hareti var ya etrafındaki böyle altınımsı bir hava katıyor. İşte onu çok seviyorum arkadaşlar. Sen gerisi şarkısı falan hoş değil bu arada. Şarkısı çok kötü kanka.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? İtirazın varsa söyle.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım çünkü saldırıya pardon savunma işten sonra çok vuramadık ya. Neden böyle oldu kardeşim? Savunma işten sonra bir bozulduk sanki.
Böcek.
Aa.
Ulti bu.
Aa. Ohohoho.
Spike A'da ne görecek?
Aman aman aman. Gel buraya gel. Oğlum gel.
Gözlerini kapatalım.
Ya bir gel ya.
Bir düşman kaldı.
Ya bir gel ya ya.
Tertemiz.
Budur ya. <laughs> Allah Allah. Niye beni yoruyorsunuz kardeşim? İlla duvar tarayacağız yani beyefendilere. İlla hani kendi başına triplere falan filan girmişler arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendin değil mi? Bak videoyu beğendiysen, yeni çekilişe katıldıysan geri kalan hiçbir şey istemiyorum. Bu kadar basit kardeşim. Merhabalar efendim. Sova Bey.
Yok bir şey.
Abi enter'ı aldıktan sonra kaçıyorsun. Daha fazla orada oynama. Adamlar infonu biliyor zaten. Yer değiştir kardeşim. Ya kanka git artık ya.
One's mid.
<laughs> Oğlum bizim Jet gerçekten ne desem sana boş. Sana ne desem boş.
Saçlarımı çok kesmişsin Mevlüt.
Pick A main. Tamam kanka pick diyorum hemen. Hemen pick diyorum.
Geber.
Ne oldu kral?
Titriyecek.
Ne oldu? Bende mi kuzum? Kardeşim. Ben bu turu alırım ya. Ben bu turu alırım yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne diyorsun ya sen? <laughs>
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Göremeyeceksiniz.
Of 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 of. Kardeşim benim. Kardeşim benim. İşte bu.
Anca.
Easy win arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Turkish aim budur arkadaşlar. 4 kill nedir ya? 28 KP aldım. Yani. Oha! Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Reyna'ya koyduğumuz diff'e bak. Çocuk 10 kill 4 asist. Bizim 24 kill 5 asist. 365 çatışma skoru 149. Yani çocuğu 2.5'a katlamışız. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Açıklamaların en üstten siz de Ödepin'den random VP alırsınız ve hesaplara göz gezdirebilirsiniz. Champions'tır, işte ne bileyim Ejder'dir, RGX'tir, ne istiyorsanız Ödepin'de haberiniz olsun dostlarım. Aynı zamanda Champions 2004 set çekilişimiz yeniden başladı. Biliyorsunuz ki bir çekilişimiz vardı, onu kazananı açıkladık ve yenisi başladı. Hepinize bol şans, katılmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.